Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar arkadaşımızla vs atacağız ve maçın oyuncusu oynayacağız. Pek elmasımız yok ama bir dahaki video arkadaşlar 1000 veya 1500 arası elmasa gireceğim arkadaşlar. Maçın oyuncusuna girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir büyük kale aldık. Bir elmas. İki elmas. Görünmez top aldık arkadaşlar. Şimdi 3'te joker kart var. Değil. Okey. 1'e basalım. Tamamdır. 2'ye basalım. 2'de güzel bir şey çıktı. Neyse, tamam. Tamam, 4 elmas aldık buradan. Ve 4'e basalım. Tamam arkadaşlar, 10. adıma geldik. Arkadaşlar 10. adımda nereye basalım? 1 diye hissediyorum arkadaşlar. Bastık. Ve 3 tane joker kart aldık. Pardon arkadaşlar. 3'e bastık. 1'e bastık. Çok güzel. 3'e bastık. 3 zümrüt aldık. 4'e bastık. Kırmızı kart yedik. Tamamdır arkadaşlar. Ve 15'teyiz şu an. Neye basalım? 1'e basalım yine. Çok güzel, tamam. Toplayalım arkadaşlar. Fazla güzel ödüller alamadık. Arkadaşlar burada yakında Zümrüt'le şeye gireceğim arkadaşlar. Zümrütlerimi biriktiriyorum. Zümrüt'e gireceğim. Bir dakika. 3 tane joker kartımız arkadaşlar. Bu avcısına verelim. Çok güzel. Bu avcımızı arkadaşlar yarın alırız büyük ihtimalle. Zümrütlerimizi biriktiriyoruz. Tam 652 zümrütümüz oldu. Biriktiriyoruz arkadaşlar. Şuradan bir çarkımızı çevirelim.
Τι ξέρεις για τους σπόρους τσία;
Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik ve çarkımızı çeviriyoruz. Çevirdik. 10 tane Kariyer bileti geldi. Bir daha girelim dilerseniz arkadaşlar. Bir daha girdik. Bir elmas. Çok güzel. Bir elmas daha. 3 diye düşünüyorum. Tamam, çok güzel. 2 diye düşünüyorum. Çok güzel. Bazen arkadaşlar şeyde çıkabiliyor bu arada. İkinci adımda kırmızı beni yakalayabiliyor. Size de oluyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorum yapmanıza gerek yok. Ya, yapmayacaksınız zaten. Çünkü öyle büyük bir şey değilim ben. Arkadaşlar, arkadaşım oyuna yeni başladığı için onunla vs atacağım. Yani yeni başladığı için ilk karakteri seçeceğim. Jack de pek güçlü değil ama evet. Bu daha güçsüz. Okey. Arkadaşlar şu ayakkabı, ayağımızdaki ayakkabı bu arada. Bu değil. Bir önce taktığım ayakkabı arkadaşlar çok çok fazla miktarda elmas vererek aldım. Yaklaşık böyle 2 yıl önce 2000'e yakın elmas verdim. Kariyer değil. Musa'yla gireceğiz arkadaşlar bir maça. Evet, meydanımızı okuduk. Kabul ettiğinde geliyorum. Evet arkadaşlar, maça girdik. Şu anda. <clears throat> Musa karşımızda. Evet. Arkadaşlar karakterimiz çok küçük yani. Pek de böyle güç bir şey değil. Arkadaşlar yani VS isterseniz beni ekleyebilirsiniz. Yani şu küçük karakterle bir de alttan atarmışım. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok.
O nasıl yedik? Çok saçma sapan bir gol yedik. Çok güzel. <clears throat> Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle atar mıyız? Evet. Çok güzel. <clears throat> Musa'nın interneti kesiliyor gibi. Ve kendi kalemize attık. Çok saçma sapan yani, bugün ellerimiz çok kötü gibi yani. Çok kötü şu an. <clears throat> Yani oynanmayacak derece yani. Neyse, ilk maçımızı aldık. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bir Kraken'imizi maç girelim. Kraken'imizi bir maç girelim arkadaşlar. <clears throat> Hemen şöyle Kraken'imizi seçtik. Bir online maça girelim. Paixo geldi. İşte artık adı neyse. Kraken'imize maça girdik ve o küçük karakterlerden sonra bana biraz yavaş geldi. Böyle bir şey yok kardeşim. Böyle bir şey yok. Çok güzel. İkinci golümüzü de yazdık. Üçü de yazdık. Dördüncüyü de yazdık arkadaşlar. <clears throat> Beşi de yazdık. Evet, rakibimiz düşecek gibi.
Evet. Evet arkadaşlar, rakibimiz oyundan düşüyor. <clears throat> 5-0 skorla kazanıyoruz maçı. Bu sezonda puan kasmaya pek gerek yok. <clears throat> Keşke dünün maçını bugüne saklasaydım dermişçesine. Bir dakika, Reis Musa oyuna girdi. Yine Musa arkadaşlar. Karakteri değiştirmeyi unuttum. Ben de bir Robotnik alayım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Robotnik'imizi nerede? Evet, burada. Tamam. Maça girmeden önce hemen şunları çıkaralım. Ve Reis Musa'ya meydan okuyoruz. <clears throat> Çok güzel. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Arkadaşlar, bu son maçımız olsun. Evet arkadaşlar. Okey. Süper güç kullanmamıza gerek yok. <clears throat> Üçünü de yazdık arkadaşlar. Çok güzel. Gelmesini bekliyorum ama karakterimiz çok küçük be. Arkadaşlar yakında <clears throat> hatta yarınki videoda ruh avcısını alabiliriz arkadaşlar. Yarınki videoda ruh avcısını alma ihtimalimiz çok yüksek. <clears throat> Yani diyorum ki ooo, bir dakika. Nasıl yani? Ya kırmaya bile uğraşmıyorum. Evet.
12 dakikalık videomuz oldu. Evet arkadaşlar. <clears throat> Maçımız da bu şekilde bitmiş oldu. Maçımız da arkadaşlar bu şekilde bitmiş oldu. Bu tarz videoların devamını isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum ve bay bay.